Merhabalar arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edelim. Gıdalarda en önemli mikroorganizma bulaşma kaynaklarını işliyorduk. Toprak, su, hava, insan, personel işliyorduk arkadaşlar. Hayvanlarda kalmıştık. Kaldığımız yerden devam edelim. Hayvanlarda neyi konuştuk arkadaşlar? Sağlıklı bir hayvanın ne dedik? Karkası bulaşmış, yani enfekte olmuş değildir arkadaşlar. Enfekte değildir. Ancak kesim sonrası toz, toprak ve hayvanın kendi bağırsağından kaynaklı kontaminasyon oluyor arkadaşlar. Kontaminasyon neydi? Bulaşmaydı arkadaşlar. Mikroorganizmaların bulaşması. Ve bu mikroorganizmalar, bu patojen mikroorganizmalar hangileriydi? Bu bulaşmadan dolayı olabilen patojen mikroorganizmalar. Brucella dedik, Coxiella dedik arkadaşlar, Listeria dedik, E. coli dedik, Salmonella. Bunların yanında ayrıca toprak kökenli olabilen bakteriler ve bazı parazitler olabilmektedir arkadaşlar. Ve biz ne dedik arkadaşlar? Çiftlik hayvanları bulaşmış yemlerle beslenerek hayvan ve kuşların dışkılarıyla temas ederek enfekte olur. Hayvan yumurtası yumurtlamadan hemen sonra steril kabul ediliyordu ve dışkı kökenli salmonella'dan kaynaklı enfekte olmaktadır arkadaşlar. Aynı şekilde süt değil mi arkadaşlar? Sütü de hayvansal kaynaklı bir gıda maddesi ve süt de şöyle sağmadan hemen önce, yani meme içerisindeyken steril kabul edilirken sağdıktan sonra, sağımdan sonra steril kabul edilmiyor arkadaşlar. Peki neden kabul edilmiyor? İşte sağım sırasında insanın, yani bireyin kendi elleri olsun, orada kullanılan, sağım için kullanılan aletler, ekipmanlar olsun ve sağımı sağladığımız kaplar, kap kaçaklar olsun. Bunlardan kaynaklı sütün içerisine kontaminasyonlar olabilmektedir arkadaşlar. Şöyle devam edelim ve aynı şekilde yumurta içinde dedik, salmonella'dan kaynaklı bulaşma dedik arkadaşlar. Sütü de yazayım, sizler de not alın arkadaşlar. Sağlıklı Bir hayvanın sütü sağım öncesi steril iken sağım sonrası hayvan memesinden, hayvanın kendi memesinden de bulaşma oluyor arkadaşlar. İnsanın ellerinden, ellerden, sağım aletlerinden, kaplardan bulaşma olabilmektedir arkadaşlar. Tamam mı? Ve şöyle arkadaşlar, böcekler olsun, haşereler olsun, kemirici hayvanlar olsun, yani fareler. Bunlar da ne yapıyor? Bulaşma kaynağı olabiliyor arkadaşlar. Ne yapıyor? Mikroorganizmaların bir yerden bir yere taşınmasında rol oynuyor arkadaşlar. Bunları da yazayım. Böcekler, sinekler arkadaşlar. Sinekler de ne oluyor? Yazın oradan buraya uçarak tüm bakterileri bir noktadan bir noktaya bulaşmasına sebep olabiliyor. Haşereler, kemirgenler, mikroorganizmaların taşınmasında ve gıdalara bulaşmasında önemli rol oynar. Anladık arkadaşlar. Yani hayvanlardan böcekler, sinekler, haşereler, kemirgenler, mikroorganizmaların bir noktadan bir noktaya taşınmasında rol oynuyor arkadaşlar. Hayvanlar böyle arkadaşlar. Yani neymiş? Hayvan sütü ve hayvanın kendi karkası sağlıklı iken kesimden sonrası, sağımdan sonrası, yumurtalamadan sonrası ne oluyor? Enfekte oluyor, yani kontaminasyon oluyor arkadaşlar. Bu yüzden hayvanlarda önemli bulaşma kaynaklarıdır. Bir sonraki bitkiler arkadaşlar. Şunları da bilelim arkadaşlar. Brucella, Coxiella, Listeria, E. coli, Salmonella ve ben yazdığım her şeyi defterinize Yapalım arkadaşlar. Yani bu önemsiz, şu önemsiz diye not almamazlık yapmayın. Bitkiler. Bitkiler, toprak, su, gübre ve hayvan ve benzeri olsun. Farklı kaynaklardan gelen mikroorganizmalar ile bulaşır. Şöyle arkadaşlar, farklı meyvelerin doğal florası da birbirinden farklılık gösterir. Bitkiler, hayvan ve su, bitkiler, hayvan, pardon arkadaşlar, bitkiler, toprak, su, gübre ve hayvan benzeri farklı kaynaklardan gelen mikroorganizmalar ile bulaşıyor arkadaşlar ve her meyvenin doğal florası birbirinden farklılık göstermektedir. Meyve ve sebzelerin doğal florasında bazı mayalar var arkadaşlar. Onları şimdi yazacağım. Meyve ve sebzelerin doğal florasında bunlar hangileri? Saccharomyces arkadaşlar, Hansenula, Torulopsis, Candida. Bu mayalar arkadaşlar meyve ve sebzelerin doğal florasında bulunmaktadır. Saccharomyces, Hansenula, Torulopsis, Candida bu mayalar doğal olarak meyve ve sebzelerde bulunmakta arkadaşlar.
Bitkilerin florasında ise bazı bakteriler bulunuyor. Onları da yazacağım arkadaşlar şimdi. Bitkilerin florasında hangileriymiş? Pseudomonas arkadaşlar. Alcaligenes, Micrococcus, Flavobacterium gibi bakteriler ile fekal kaynaklı koliform grubu bakteriler ile laktik asit bakterileri, laktik asit bakterilerine rastlanılmaktadır arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Meyve ve sebzelerin doğal florasında Saccharomyces, Hansenula, Torulopsis, Candida dedik. Bitkilerin florasında ise Pseudomonas, Alcaligenes, Micrococcus, Flavobacterium gibi bakteriler ile fekal kaynaklı koliform grubu bakteriler ve laktik asit bakterilerine rastlanılmaktadır arkadaşlar. Bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Hoşçakalın.